Dedesiyle beraber bir dağın eteğinde yalnız başına yaşayan ana karakter ormandan döndüğü bir gün dedesini öldürülmüş bir şekilde bulur. Tek ailesinin ölümü üzerine gözlerinden yaş gelmez, kendini üzgün bile hissetmez. Sadece içini durdurak bilmeyen bir öfke kaplar. Yerde gördüğü ilk orağı kaptığı gibi bunu yapanların peşine düşer. Aradan günler geçer ve sonunda dedesini öldüren adamın yakasına yapışır. Lakin beklediğinden çok daha güçlü çıkan bu adam onun öldürülmeye değmeyeceğini düşünüp bizimkini salar. İntikam yolunda katlettiği canlar sonucu yakalanır ve ibret alem olması için sokaklarda gezdirilirken barda oturan bir adam bunu görünce dona kalır. Apar topar kalkıp bardan ayrılır. Bizimkini ise parmaklıkların ardına koyarlar. Akşam vakti nasıl kaçacağını düşünürken içeriye yavaşça uyku gazı dolmaya başlar. Gardiyanlar bayıldığında ise kapıyı açarak biri girer. Nefesini tutarak fırsatını bekleyen bizimki adamı sollayarak çıkışa atılır. Ama bardaki adam çıka gelir ve garip bir teknik kullanarak bunun hareket etmesini engeller. O sıralarda içeri üçüncü bir kişi daha girer. Ana karaktere tıpatıp benzeyen bir kişi. Ünlü bir aileden geldiklerini, belli bir süre onun dublörlüğünü yapması karşılığında onu buradan çıkaracaklarını söylerler. Teminat olarak zehir yutmak zorunda kalan ana karakter anlaşmayı kabul eder. Çıkışa doğru giderlerken koruma bir sesle irkilir ve arkasını döner. Bizimki bunun boynunu kıtlatıvermiştir. İçinde bir iblis barındıran bir karakterin hikayesini anlatan bu webtoon ismi Mist Might Mayhem. Böyle ilginç seriler için takipte kalın. Görüşmek üzere.